Yusuf.
Efendim ya?
Nereye gidiyorsun? 2 saat ayakkabı giyiyorsun.
Yok, 2 saat değil, sabah ne yapıyorum?
Terlik giyip gitsene Yusuf.
Yok, çok sıcak bu. Ayaklarımı çok sıcak tutar.
Sıcak olduğu için mi giydin şimdi? <laughs> Diye.
Ne oldu ki?
Madem.
Yok.
Koş. Koş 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 koş. Camı açalım ve Yusuf'a bakalım. Yusuf uç uç. <laughs> Nasıl da koşuyor. Ayakkabıları da bayağı ses çıkarıyor. <laughs> Şimdi koşa koşa gelecek. Yusuf, Icardi.
Allah.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
2 saat bak hele bak. 2 saatte bu ayakkabıyı mı çıkaracaksın? <laughs> Hadi bay bay. Bay bay.
Ne yapacağım ben şimdi?